UEFA Avrupa Ligi'nin 3. haftasında Fenerbahçe'nin 23 Ekim Perşembe günü Almanya temsilcisi Stuttgart'ı konuk edeceği maçı Danimarka Futbol Federasyonu'ndan Jakob Kehlet yönetecek. UEFA'nın açıklamasına göre, 19.45'te başlayacak maçta Kehlet'in yardımcılıklarını Lars Hummelgaard ve Wollenberg Rasmussen yapacak. Karşılaşmanın dördüncü hakemi Mikkel Redder olacak. Janus Hansen var, Jens Mai de AVAR olarak görev alacak. Beşiktaş taraftarını çıldırtmıştı. Fenerbahçe Stuttgart maçında düdük çalacak olan Jakob Kehlet, bu sezon başında Beşiktaş'ın Konferans Ligi'nde Lausanne ile deplasmanda oynadığı ve 1-1 berabere kaldığı karşılaşmada da görev almıştı. Maçın hakemi Jakob Kehlet, o mücadelede verdiği kararlarla ise siyah beyazlı taraftarları çıldırtmıştı. Felix Uduokhai'yi haksız bir kırmızı kartla oyundan atan Kehlet, çıkardığı sarı kartlar ve verdiği faullerle Beşiktaş'ın tepkisini çekmişti.